Merhaba, programa hoş geldiniz. Evet, bugün benim için üzücü bir gün. Kobani davası kararı açıklandı. Daha doğrusu açıklanmaya ben konuşurken hala devam ediyor, ara verilmişti. Onları da anlatacağım neden ara verildiğini. Ama bu kadar üzünçlü günümde bu Damla beni gene güldürdü. Ne yapıyor, ne ediyor, bir yolunu buluyor. Şimdi ben size söylemiştim, taşınıyorum. Benim bir takım hastalıklarım var. Mesela yıllardır bekar yaşamış bir insan olarak. Kablosuz elektrik süpürgesi. Bir tanesini 5 yıl, 6 yıl falan kullandıktan sonra bozuldu artık. Yeni teknoloji öyle. 2 yıllık yapıyorlar en fazla. Ben gene 5 yıl kullanarak idare ettim. Herhalde daha az süpürdüm kadınlara göre. Gittim ondan aldım bir tane. Dışarı attım kendimi kararlar açıklanana kadar esasında. Oraya gittim, burayı dolaştım, işte bir yerde kafe içtim falan filan. Bir tane ondan aldım. Sonra çıkarttım, şarja takacağım. Taktım daha doğrusu. Sonra kahve içmeye gittim. Bu programı yapacağım. Kahvemi hiç biliyorsunuz unutmam demokrasi adına. Ahmet Nesin demokrasi bardağımla. Şu anda fotoğrafını gördüğünüz o elektrik süpürgesinin kutusunun içine girmiş, orada uyuyor. Neyse, Hilal'in yanına giderken Damla'nın yatağını bulmuş olduk. Çünkü orada da 2 tane kedi var. Bakalım tanışacaklar, nasıl anlaşacaklar. Evet, bir dava daha sonuçlandı. Daha doğrusu bundan sonra bir üst mahkemesi, Yargıtay'ı falan bir sürü şey var ama çok fazla bir şey değişeceğini tahmin etmiyorum. Zaten sabah yazdığım ve Medium'da yayınladığım yazıda kararın pek de iyi çıkmayacağını söylemiştim. Ama bilmiyordum yani ne olacak. Çünkü herkes bir yumuşamadan bahsedip bir şeyler söylüyor ama esasında yumuşama falan filan yok. Hiç öyle kimse kimseyi kandırmasın. <clears throat> Bu ne davasıdır ona bakmak lazım. Bu ne davasıdır? Sabah yazdım ama burada da anlatmak istiyorum. Fakat Alp Altınörs çok güzel söylemiş esasında. Konuşması, savunmasını son ya da son sözlerini söylerken birkaç maddede sıralamış. 1. Bu bir tweet davasıdır. 2. Suçlanan tweet'in 7-8 Ekim olaylarının sebebi olduğuna dair 2 AİHM kararı var. 3. Her birimizin sanık olmamızın sebebi HDP'nin yasal faaliyetidir. 4. Sokağa çağrı yapmak anayasaya göre demokratik haktır. 5. Bu dava HDP'yi kapatma davası için açılmış bir yargı tacizidir. AİHM kararları bunu tescillemiştir. Evet, gerçekten Alp'in söylediği çok güzel bir yaklaşım, bakış açısı. Bu bir tweet davasıdır.
Bu dediğine kesinlikle Alp'in katılıyorum ama ben olaya başka bir isim koydum. Bunu sabah da yazımda belirttim. Bu Erdoğan'ın IŞİD'den özür dileme davasıdır. Bu Erdoğan'ın ilk kaybediş davasıdır. Şimdi diyeceksiniz ki bu daha önceden hep 7 Haziran'ı baz alıyordun. Ne oldu da birden bu davaya dönerek baz aldın? Evet, 7 Haziran'ın başlangıcı da esasında Kobani olaylarıdır. Kobani'de Erdoğan'ın Kobani olayları başladığı sırada, yani Türkiye'de değil Kobani'de IŞİD'in saldırısı başladığında Erdoğan'ın aklında yanlış kalmadıysa Diyarbakır'da yaptığı bir konuşma var. O konuşmada ne diyor Erdoğan? Erdoğan o konuşmada Kobani düştü düşecek diyor. Aynen bütün konuşmayı söyleyeyim size. Şurada yazıyı tekrar getirdim. Havadan bombalamak suretiyle bu sorunlar çözülmez. Yerde kara harekatında bu görevi ifa edenlerle işbirliği kurulmadıkça hava harekatıyla bu iş bitmez. İşte aylar geçti. Herhangi bir netice yok. Şu anda Aynel Arap'ta, diğer adıyla Kobani'de, buyurun düştü düşüyor. Evet, IŞİD Kobani'yi almak isterken Erdoğan'ın söylediği havadan bombalamak, nereyi bombalıyordunuz? Kimleri bombalıyordunuz? Havadan sorunların çözülemeyeceğini fark ettiniz. Hangi kara harekatını kime karşı yapacaktınız da IŞİD orayı ele geçirecekti? Şimdi ben bir daha soruyorum o zaman. Burada yargılanması gereken HDP, Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ve arkadaşları mıdır? Parti eş başkanları olarak. Yoksa IŞİD'e destek çıkarak Kobani'yi alması için savaş ilan etmeye noktasına gelen hava kuvvetlerini ve kara kuvvetlerini oraya göndermek için can atan Erdoğan mıdır yargılanması gereken? Çok ciddi bir şekilde bir sorundur bu. Uluslararası sorundur. Uluslararası sorundur. Hiç utanmadan İsrail'in yargılanması için başvuran Erdoğan ve Türkiye hükümeti, bugünkü hükümetine kadar hükümet artık Türkiye devleti bu olaydan bir gün yargılanacaktır. Erdoğan şimdi Kürt kadınlarının müthiş bir enerjisiyle, müthiş bir desteğiyle, müthiş bir ayaklanmasıyla başlayan ve devam eden IŞİD'in kovulması olayından sonra Erdoğan şu anda bu kararla IŞİD'den özür diliyor. Hiç kimse demesin ki Erdoğan IŞİD'den bir sürü insan tutukluyor Türkiye'de. Hayır efendim, buradan alıyor, öbür taraftan bırakıyor. Biz Türkiye'deki bombalama işte bu olaydan sonra 7 Haziran seçimleri yapıldı. Herkesin %9 alır, 8 alır, 10 alır en fazla dediği sırada HDP ilk defa parti olarak girdiği seçimlerde %10 barajını geçerek %13'ten 80 milletvekili çıkarttı. Ne vardı o sırada? O sırada Kürt açılımı vardı. Herkes Kürtlerle masaya oturmanın esasında bir sürü insanı mutlu ettiğini görüyordu. Ben o zaman Diyarbakır'a gittim, Siirt'e gittim, Van'a gittim, gitmediğim neredeyse yer kalmadı. Sadece Kürt gençleri mutlu değildi. Sadece Kürt anne babaları mutlu değildi. Orada askerlik yapan askerleri görüyordum, komutanları görüyordum. Sokakta görüyordum yani insanlar orada sokakta. Mutluydular. Ölmeyeceklerinin artık garantisi verilmek üzereydi. Bu anlaşma yapılmak üzereydi. Ama birdenbire Kobani olayından sonra HDP %13.21, 13.12 galiba oyla 80 milletvekili çıkarttı. Ve derin devlette panik başladı. Milli Güvenlik Kurulu toplandı. Bir dakika ya, bunlar Milli Güvenlik Kurulu'na bakan da getiriyor dediler. Bir seçim sonrası burada onlardan biri oturuyor. Olabilir dendi. Ne oluyordu o sırada? Aynı sırada Dolmabahçe Mutabakatı Anlaşması imzalanıyordu. İmzalanmak üzereydi. Metinler tartışılıyordu, konuşuluyordu. O şunu diyordu, bu şunu diyordu. O şundan görüşüyordu, bu onu haber gönderiyordu. Öbürü oradan geliyordu, bu oraya gidiyordu. Bunların hepsi devletin gözü önünde oluyordu. Devletin kayda geçirdiği konuşmalardı, banta aldığı konuşmalardı bunlar. Bu konuşmaların benzerini, yani bir takım şeyler kabul edildiğine göre benzerini iktidar yapıyordu. MİT elemanları yapıyordu, askerler yapıyordu, komutanlar yapıyordu. Herkes aynı şeyi çözmek istiyor. Görüşmede bulunan komutanlar yüksek düzeyli, alçak düzeyli. Bir çözüm arıyorlardı. Katılan milletvekilleri, milletvekili adayları, Erdoğan'ın yalakaları, yalaka adayları. Herkes bu konuda bir öneri getiriyordu. Fakat Kobani düşmedi. HDP yükseldi. 80 milletvekiliyle meclise girdi. Erdoğan düştü. Erdoğan'ın ilk düşüşü önce Kobani, sonra 7 Haziran seçimleri sonrasıdır. Sonra ne oldu? Benim yıllar önce tahminen yazdığım, bunlar bir gün Suriye'ye gider oradan Kürt illerini bombalarlar diye yazdığım olay gerçekleşti. Konuştular. Konuşmalar dışarı sızdı. Milli Savunma Bakanlığı'nın bir toplantısında bugünün Dışişleri Bakanı Hakan Fidan 4 adam gönderirim 8 bomba attırırım diye konuşmalar yaptı. Sur birbirine girdi, Cizre, Nusaybin birbirine girdi. Her taraf Cizre'de bombalamalar oldu. Niye Cizre çok önemliydi onlar için? Aklımda yanlış kalmadıysa Kobani ile sınır. Düşünebiliyor musunuz? Erdoğan'ın bu konuşmasını bir daha okuyorum. Havadan bombalamak suretiyle bu sorunlar çözmez. Neresini bombalayacağım? Kobani'yi. Niye? Şeriatçı IŞİD orayı almak istiyor. Sonra tır davaları gelmeye başlandı. Peki bundan dolayı kim yargılanacak? Bir gün önce Aydınlık Gazetesi haber yaptı. Sonra Can Dündar Cumhuriyet Gazetesi'nde haber yaptı. Ölümle tehdit edildi. Hapishaneye girdi. Sonra vurmaya kalktılar Can'ı. Sonra ben Arjantin'de hapishanede olan Serkan Kurtuluş'la program yaptım. Telefonla program yapılmaya izin veriliyordu. Ben de program yaptım. IŞİD'e gönderilen silahlardan tutun da düşürülen Rus uçağına kadar her şeyi anlattı Serkan benim programlarda. Programlarını hem burada yaptım hem Artı TV'de yaptım. Sonra ne oldu? Sedat Peker. Sedat Peker çıktı. Kendisinin Türkmenlere gönderdiği tırların, yardım tırlarının ne yardım olduğunu bilmiyorum. Ne kadar o yiyecek, yiyecek, içecek dese de devlet bana benim adıma gönderilen şeyle öbür tırları gönderdiler. Onlar beraber gitti diye Sedat Peker televizyonda anlattı bunları. Kendi program yaptı. Niye yaptı? Derin devlet A ile derin devlet B birbirine girmişti. Erdoğan çok rahatsız oldu. Erdoğan abi diye durup dururken söylemedi. O abi dedi mi işler çirkefleşir bilirim o kesimde o abi oldu mu artık kurtuluşun yoktur. Erdoğan Bey, Sayın Cumhurbaşkanı falan eyvallah. O zaman iş başka bir kulvardadır. Erdoğan abi diye çok saygı duyuyorlar işte Erdoğan'la ilgili bir şey demiyor diyenler oldu. Erdoğan'la ilgili bir şey demeyen Erdoğan'ın bakanlığı yerin dibine soktu. Erdoğan'ın eski başbakanlığı yerin dibine soktu. Ve sonra susturuldu. Susmamak kendi bileceği iş. Ve ne oldu? Yargılananlardan bir tanesi bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yöneten Sırrı Süreyya Önder'di. S harfi olduğu için harf sırasına göre cezaları açıklıyorlarmış. Sırrı'ya ceza verilip verilmediğini bilmiyoruz. Fakat hakim yorulmuş. Yorulmuş ceza okumaktan daha Selahattin Demirtaş'ı okurken herhalde soyadı harf sırasına göre okuyorlar, soyadını başına alıyorlar. Çünkü Selahattin okunan 28. kişiydi beraat eden ya da ceza alanlar arasında.
Yani haberler öyle söyledi. Demirtaş Selahattin diye okudular. Savcı sırasına göre 28'de olabilir. Yumuşama var ya işte, Selahattin'in ağırlaştırılmış müebbet hapsini 20 yıla indirmişler. Fakat cezaları okumaktan yorulmuş olan hakim ara verdiğinde Selahattin Demirtaş'ın cezası 28 yıla çıkmıştı bile. Daha kaç tane dava yok, şu ilçede yaptığın konuşma yok, bu ilçede yaptığın yok, şu ilde yok, televizyonda TRT haricinde o zaman televizyonlara çıkartılıyordu Selahattin Demirtaş. Kaça çıkacak o indirilmiş müebbet? Nasıl yüklendirilmiş bir müebbete dönecek bilmiyorum. Evet, Türkiye ilginç bir dönem yaşıyor. En ilginç dönemlerinden bir tanesi yaşıyor. Bir tanesini yaşıyor. Ne yapmışlardı geçen gün? Osman Kavala'nın hakimini değiştirdiler değil mi? Herkes dedi ki o tamam iş, Osman çıkmak üzere. Kavala'yı serbest bırakacaklar falan. Hayır. Olmayacak dendi. Dava bir daha bakılmayacak. Mahkeme öyle karar aldı. Niye değiştirdiler bilmiyorum. Sanıyorum teknik bir gerekçeyle değiştirmek zorundalardı. İtiraz kabul edilmek zorundaydı falan filan. Tam tekniğini bilmiyorum. Sonra ne oldu? MHP'nin işin içinde olduğu Ayhan Bora Kaplan ve şeyin kendi Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş davaları iyice karışmaya başladı. Her taraftan MHP akıyor, oradan Ülkü Ocakları akıyor, oradan Ülkü Ocakları Başkanı Yardımcısı, Yönetim Kurulu üyeleri akıyor ve emniyet akıyor. Ayhan Bora Kaplan'ı yakalayan komiserleri gözaltına aldılar. Gözaltına alacaklar da nereye götürdüler bilmiyorum. Cezaevine götürseler belki Ankara'da çok fazla yoktur. Ayhan Bora Kaplan'la aynı yere götürmeyelim diye MİT'e götürmüşler diye duyum geldi. Bütün bu konuşulanlardan bu eksik bile olsa bu Ayhan Bora Kaplan ve Sinan Ateş dosyalarından dolayı MHP'nin anında kapatılma davası açılması lazım MHP'ye. Ne oldu? Yargıtay Başkanlığı'nı bir türlü kazanamayan Osman Kavala davasında Anayasa Mahkemesi'ni mahkemeye vermeye çalışan Üç Nolu Mahkemenin, Yargıtay Mahkemesi'nin başkanı Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı yapıldı. Niye? Çok mu lazımdı Erdoğan'a? Hayır, ama MHP'ye lazımdı. MHP'ye Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı kapatma davası açamayacak artık. Her şey tıkırında gidiyor ve bizim arkadaşlarımız hapis gibi. Bir tek sevindiğim Diyarbakır Belediye Başkanı Gültan Kışanak tahliye olacak diye bekliyorum. Bunu da tabii istismar edebilirler mi? Aa unuttuk diye bir şeyler yapabilirler mi onu bilmiyorum. Çoktan çıkması gerekiyordu çünkü. Alacağı cezaya göre istenen ceza belli çünkü, yani alacağı cezayı nereden biliyorsun diyemezsiniz.
Adliye muhabirleri bunu böyle hesaplarlar. Ceza davasına maddesine bakarsın. Kaç yılıdır, şudur, budur bir hesabı vardır. En azı en üstü diye bir hesap vardır. Ve evet, Erdoğan 2 gün içerisinde hem IŞİD'den hem Devlet Bahçeli'den özür diledi. Bu davanın neticesi budur. Diğer atamanın, o 5 adaydan atadığı kişinin Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı yapılmasının nedeni de budur. Erdoğan'ın özürüdür. Ya bir devlet düşünsenize, Cumhurbaşkanı İçişleri Bakanı'yla dün görüşüyor. Görüşecek diye haber çıkıyor. Ondan sonra hayır görüşmeyecek diye haber çıkıyor. Sonra bir gazeteci arkadaşımız İçişleri Bakanlığı'nı arıyor. Diyor ki ya yanında basın danışmanı da gitti işte. Şundan gittiler. Kişi adı veriyorlar. Görüştü diye 2 saat haberler, daha henüz bitmedi diye haberler. Her taraftan, gazetelerden, Twitter'lardan, internet sitelerinden yağıyor. Sonra gece yarısına doğru görüşme İçişleri Bakanlığı tarafından yalanlandı. Yetkililer tarafından yalanlandı haberi geliyor. Sonra kimseden bir açıklama yok. İlginç bir dönem yaşıyoruz. Hiç hak etmeyenlerin yönettiği bir Türkiye durumundayız şu anda. Bugün baskın oranı okumanızı öneririm. Dışişleri Bakanlığı ticarete girmiş. Bu kadar laçkalaşmış bir dönem herhalde hiç tarihe geçmemiştir. Yurt dışında artık nehir kenarında, Sen Nehri'nde, işte ne bileyim ben öbür nehirlerin kenarlarında Ottawa kurtlarının olduğu Kanada'da arsalar mı alırlar, orada saraylar mı yaptırırlar? Kaçma olasılığı olan Erdoğan'a bir saray mı yaptırırlar hiç bilmiyorum. Ama Dışişleri Bakanlığı'nın ticaret yapma hakkı ilk defa duyuyorum. Evet, böyle bir ülkede bizim arkadaşlarımız bugün ceza aldı. Ceza almalarına çok mu üzülüyorum? Hayır, bizim 30 yıl önce de arkadaşlarımız ceza aldı, 40 yıl önce de aldı. Ben babamla aynı suçtan 64 yıl sonra, onun girdiğinden, hapse girdiğinden 64 yıl sonra hapse girdim. Sonra hesapladım bu bir tek ben miyim diye. Sanıyorum Mehmet Altan'la Ahmet Altan babalarıyla aynı suçtan, yani ya da yaklaşık suçtan 52 yıl sonra hapse girmişlerdi. Mehmet'le Ahmet hapse girdiğinde 52 yıl sonra girmişler. Rekorun bende olması nedeni benim bir marifetim değil. Babamın Çetin Altan'dan daha yaşlı ve daha eski hapisleri olmasından kaynaklı. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.